Arkadaşlar merhabalar hepinize, nasılsınız? Sevgili abonelerim, sevgili takipçilerim. İnşallah iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz arkadaşlar. Hepinize ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Abonelerime, takipçilerime, yorum yapan, videolarımı beğenen herkese çok çok teşekkürler. Bugünkü kahve falımızı terazi burçları için arkadaşlar içtik ve niyet ettik, kapattık. Terazi burcu Temmuz ayı genel fal yorumunu yapacağız arkadaşlar. Sizi hiç bekletmeden zaten hemen ben başlayayım. Şöyle açayım, size göstereyim arkadaşlar. Şöyle gösterdikten sonra arkadaşlar ilk başta şuradan başlıyoruz. Benim çünkü çok dikkatimi çekti. İki tane arka arkaya namaz kılan bir kadın var. Çoktan beri sizinle ilgili olmasını istedikleri şeyler var. Bunun için size bol bol dua ediyorlar ve sizin bazı konularla ilgili hayata karşı geç kaldığınızı düşünüyorlar. Ve bunun için size bol bol dua gönderiyorlar. Zaten onun arkasında da kocaman bir V harfi çıkmış ve bu V harfi ben şöyle değerlendiriyorum arkadaşlar. Sizin yakın zamanda elinize geçirecek olduğunuz bir başarı ya da hayatınıza renk katacak, anlam katacak bir kişi girecek ve bu sizin ruh eşiniz arkadaşlar. Zaten bu kişiyle siz evliliğe gideceksiniz. Onu söyleyeyim. Çünkü arkasında bağlı bağlı zincirler çıkmış. Bu zincirler aylar içinde, günler, yıllar içinde tek tek açılmış ve artık son noktaya gelinmiş. Bu aydan itibaren çıkacağınız kısa yollarda bu hayatınızın aşkıyla karşılaşacaksınız. Zaten bu namaz kılan kadınların önünde ise bir tane bir kadın var ve siz buna yakın zamanda bir yardım yapmışsınız. Maddi ya da manevi. Orası sizin bileceğiniz iş. Bir yardım yapmışsınız. Önümüzdeki haftalarda işleriniz hep yolunuzda gidecek arkadaşlar. Hep yolunda gidecek. Çünkü siz bu kişinin çok hayır duasını almışsınız. Bu çok zor durumdayken siz ona yardım etmişsiniz. Ve o da size bol bol dua etmiş. Şu sıralar çok sevmediğiniz birisiyle yapacağınız görüşmeler görünüyor arkadaşlar. Ama bence gidin arkadaşlar. Çünkü eğer gitmezseniz, ertelerseniz ileride de canınız daha çok sıkılabilir bu durumdan. Şöyle aile tarafına geçtiğimiz zaman ailenizde veya yakın çevrenizde bir kadın sürekli sizin hakkınızda konuşuyor sevgili teraziler. Bu kadın biraz da endişeli çıkmış.
Yani acaba şeyden dolayı mı düşünüyorum? Size görücü usulü bir buluşma var arkadaşlar. Acaba bu kadın size bunu hani konuşmaya nasıl başlasam diye mi endişe ediyor? Bu gelen görücü usulü kişi, yani bir evlilik çıkmış size. Bu kişi maddi bakımdan çok iyi durumda arkadaşlar. Kendine ait malı, mülkü olan bir kişi bu. Yalnız biraz sanki arada yaş farkı var gibi arkadaşlar. Sizi düşündüren de bu olacak zaten. Bu yakın zamanda bunun haberi gelecek zaten. Zaten artık kendinizin böyle karşılaşıp sevdiğiniz kişilerde artık siz kendinize, karşı tarafınıza olan güveni yitirmişsiniz. Artık da belki bu şekilde denesem mi diye de düşünüyor olabilirsiniz. Zaten ufak tefek de buna bağlı sıkıntılarınız çıkmış ailenizin içinde. Ailenizin içinde bu sıkıldığınız bir konular var arkadaşlar ailenizin içinde. O sıkıntı sonunda ortadan kalkacak. Biraz vadesi daha var, böyle 3 hafta gibi bir vadesi daha var. Bu sıkıntı ortadan kalkacak. Çünkü bu yakın zamana kadar aileniz ve siz çok olumsuz şeyler yaşamışsınız. Biraz tedbiri elden bırakmışsınız. Şu son zamanlarda biraz daha tedbirlisiniz. Yani anlaşmazlık yaşadığınız başka bir aileyle ilgili bir orta yolu bulma şu anda çabası içine girmişsiniz. Bir orta yolu bulacaksınız bu kişiyle. Yakın zamanda ve içiniz ailece çok ferahlayacak. Çünkü bu şey sizin üstünüze bir yük olarak kalmış. Büyük görünüyor sizin üzerinizde. Bu da ortadan kalktıktan sonra arkadaşlar siz böyle rahat bir nefes alacaksınız. Bu yakın zamanda da kan bağı olan size yakın bir kadından alacağınız haberler sizin içinizi kat ve kat ferahlatacak arkadaşlar. Rahatlayacaksınız. Sanki şu sıralar ailenizle böyle iç içe daha çok zaman geçiriyormuşsunuz gibi, sevdiğiniz kişileri, karşınızda ilişkiniz olan kişileri biraz ihmal ediyormuşsunuz gibi duruyor. Size sevdiğiniz kişiler, terazi burçları bu yüzden biraz sitem ediyorlar. İlgi bekliyorlar, alaka bekliyorlar. Onun da bu işlerinizi yoluna koyduktan sonra aslında seviyorsunuz fakat ailevi konulardan dolayı birazcık arka planda kalmışsınız sevdiğiniz kişiye karşı. Ama bunları hallettikten sonra yolunuza devam edeceksiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle baktığımız zaman sizin iş yerinizde bir durum çıkmış arkadaşlar. Ve bu etrafınızdan bir kişi sizin bu durumunuzdan istifade etmeye çalışıyor.
Yani elinize sizin büyük bir güç geçmiş sanki, büyük bir imkan geçmiş. Fakat bu kişi bunu engellemiş gibi duruyor. Ve büyük bir değnekle asa çıkmış arkadaşlar. Bunu falda görmek çok güzel bir şeydir. Ben böyle yorumluyorum. Sizin tekrar bu kişilerle ilgili aranızdaki sorunu halledip tekrar yükseğe çıkacağınızı ve ortadan bu sorunların hepsinin kalkacağını gösterir. Yani önümüzdeki günlerde iş yerinde sizin elinize büyük bir başarı ve imkan geçecek. Bu imkanı çok iyi değerlendirirseniz bunun sonunda çok toplu para var arkadaşlar. Ve yapmak istediğiniz planınız her neyse onu sırasıyla yapacaksınız. Ben bunu düşünüyorum, böyle düşünüyorum. Sevdiği kişi olan terazi burçları için söylüyorum. Arkadaşlar, bugüne kadar ilişkiniz tam böyle ciddiyet noktasına gelmiş ama karşı tarafın ailesi tarafından size hep böyle ufak tefek engeller katılmış. Hep ilişkinize üçüncü kişiler dahil olmuş. Büyük bir ihtimal ailelerinizin bildiği ilişkileriniz bir sekteye uğramış. Üçüncü kişiler tarafından. Çok büyük sorunlar değil ama sizi yine zaman konusunda geri plana atıyor. Bu söylenenler, konuşulanlar. Fakat bunu engelleyen, yapan bir kadın. Sizin ilişkinize burnunu sokan bu kadın olur olmaz sizin işinizin ciddiyete gittiğini görünce olur olmaz ortaya bir şey atıyor. 2 gün sonra tekrar bir şey söylüyor. Bir hafta sonra rahatlıyorsunuz, tekrar bir şey söylüyor. Sevdiğiniz kişi tabii ki size bunları iletiyor. Ve şu anda evli olması gereken yere siz tamamen böyle geri planda kalmış evliliğiniz. Fakat bunlar en kısa zamanda kalkacak arkadaşlar. Terazi burçları Temmuz ayında evlenecek olanlar varsa hiçbir sorunsuz bir şekilde arkadaşlar düğününüz gerçekleşecek. Rahat olabilirsiniz. Yalnız bu işte araya ufak tefek sorun çıkaran kişilerle evinizin oturacağı mesafe biraz uzak olsun arkadaşlar. Çünkü ne kadar yakın olursa bir gün ailenizin içine de girebilir. Onu da söyleyeyim ben size. Hemen şöyle tabağımıza geçelim arkadaşlar. Tabağımızda <clears throat> sevgili teraziler, bu bir pelerin çıkmış arkadaşlar. Bir erkeğin üzerinde bir pelerin, yani şey gibi duruyor aslında. Mevlana'nın işte böyle elbise giyerler ya uzun, uzun kollu böyle aşağı kadar, ayak bileklerine kadar. Onun gibi bir şey çıkmış. Sizin arzu ettiğiniz şeyler Tam oldu olacak derken bir bakıyorsunuz geride kalmış, olmamış. Düşünüyorsunuz, düşünüyorsunuz. Aslında sizden kaynaklanan bir problem değil bu. Karşı tarafla, yani şu aralar aslında çok çok sık sık görüşmeler yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu görüşmelerin sonunda eve ferahlı geliyorsunuz. Fazla geçmiyor. Ya yarın, bir gün sonra, 24 saat sonra ya da 4-5 saat sonra bir telefon haberinde olumsuz haberi geliyor. Buna anlam veremiyorsunuz. Sizin arkanızdan iri yapılı böyle esmer, sakalları da böyle her gün tıraş olsa da böyle cildi böyle karartılı bir erkek yüzü olur ya. Öyle bir yüz çıkmış. Sizin işlerinizi sekteye uğratıyor arkadaşlar. Ama bu kişi de çok kuvvetli bir kişi. Sizin gücünüz bazen buna yetmiyor. Yetmiyor ama bu kişi de laftan anlayacak tipte bir insan değil. Çünkü küçük dağları ben yarattım diyor. İnşallah o dağların altında kalır diyeceğim de olmayacak, bana yakışmaz şimdi bunu söylemek. Ne isterler ki insanların işlerinden güçlerinden. Hep fitne, hep fesatlık yani. Şöyle baktığım zaman arkadaşlar ailenin içinde 3 tane temiz haberiniz var. Bunlardan bir tanesi çok net E harfi çıkmış arkadaşlar. E harfli olan terazi burçları. Eğer şu anda nişanlıysanız, hala da ailenizle birlikte yaşıyorsanız çok yakın zamanda bir nikah haberiniz olacak arkadaşlar. Düğünden önce nikah, kıyma gibi bir isteğiniz var. Bir isteğiniz söz konusu olacak. Elinizde böyle o durumlardan dolayı hanenin içindeki. Mutlu olacaksınız. İlerleyen zamanlarda tabii ki düğününüz de olacak ama bu nikah önden olacak. Burçları, terazi burçları varsa E harfinde isminizde. Çok hızlı konuşunca arkadaşlar biraz da şey yapıyorum, şaşırıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle aşağıya doğru indiğimde yatalak bir kadın çıkmış. Bu 6-7 yıldan beri yatıyor arkadaşlar. Sanki böyle bir tarafı tutmuyormuş gibi, felçli gibi. Çok sık fizik tedaviye götürüyorsunuz. Ve şu anda bekar olan eğer terazi burçları var ise burada bu hastanede, bu herhalde burası bir merkez arkadaşlar. Burada tanışacağınız bir kişi size annenizin sağlığı konusunda çok yardımcı olacak arkadaşlar. Çünkü bu yatalak dediğim bakıma muhtaç olan kişi bir kadın. Zaten kendiniz bakıyorsunuz. Bu sıralar orada birisiyle tanışacaksınız ve annenizin rahatsızlığı konusunda size ön ayak olacak. Bugüne kadar fizik tedaviyle istediğiniz tam sonuca ulaşamamışsınız ama bu kişiyle tanıştıktan sonra annenizin hastalığının %80'inin biteceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. İnşallah ki ayağa kalkar. İnşallah ki sağlığına kavuşur. Öyle diliyorum kalben.
Şöyle bir balığımız çıkmış. Kılıç balığı arkadaşlar. Birisi ilk başta iyilik yapıp arkasından kötülük yapıyor. Yani kaşıkla veriyor ağzınıza, sapıyla geri çıkartıyor arkadaşlar. Siz de ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Yani bir anda iyi diye düşünüyorsunuz. Arkadan öyle bir şey yapınca işte göstermelikti diye düşünüyorsunuz. İlk başta veriyor, sonra alıyor. Böyle tipte bir insan var. Hanenin dışında çıkmış yalnız bu kişi. Maddi gücü var yerinde. Aslında yardım etmeyi de seviyor bir kişi. Ama laf sokmadan da işte yaptığı iyilikleri de millete göstermeden de duramayan bir kişi. Öyle söyleyeyim. Büyük bir ihtimal bu teyzeniz, halanız arkadaşlar. Maddi gücü yerinde bir insan. Size veriyor. Verirken de birkaç gün sonra almasını ya da orada burada anlatıp da işte ben şöyle yapıyorum böyle yapıyorum demesini anlatıyor. Bunları söylüyor ve siz bunları duyduğunuz zaman da sizin canınız sıkılıyor. Bir daha almayacağım diyorsunuz ama yine işiniz dönüp dolaşıp bu kişiye düşecek arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Şöyle baktığımız zaman sekteye uğramış bir dileğiniz var arkadaşlar. Şu anda beklemede, bekliyor. Siz bir dileğinizin kalbinizden çok geçiriyorsunuz. Olmasını o kadar çok istiyorsunuz ki. Bunun daha zamanı var arkadaşlar. Bu pat diye olabilecek bir şey değil. Çünkü bu zaman dilimine ayrılmış. Biraz daha zamanı var. Önünde hiç engel yok ama tamamen sizin kendi aranızdaki artık ne dilediyseniz bilemiyorum. Onunla ilgili birazcık zaman dilimi var. O zamanı da atlattıktan sonra kendiliğinden olacak arkadaşlar. Sizin hiç düşünmediğiniz anda olacak. Size de sürpriz olacak zaten. İnşallah hayatta hep güzel sürprizlerle karşılaşalım arkadaşlar. İnşallah terazi burcuna baktık arkadaşlar. Sonuna geldik. İnşallah çok beğenirsiniz, seversiniz. Ben gerçekten hissederek söylüyorum. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Çok şeffafım arkadaşlar. İyi dilekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Videoları izledikten sonra beğenmeyi arkadaşlar, yorum yapmayı ihmal etmeyin, iyi ya da kötü. Çünkü ben herkesin yazdığını buradan okuyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Herkese de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Allah'a emanetsiniz.